Sevgili aboneler merhaba. Kanal yedi ekranlarının sevilerek takip edilen genel dizi oyuncularının şaşırtan gerçek yaşlarını ve memleketlerini araştırdık. İyi seyirler. Cinsel Kuşkan, dizide Beyza karakteriyle izleyici karşısına çıkan yetenekli oyuncu, dört Ağustos bin dokuz yüz doksan bir yılı İstanbul doğumlu olup aslen İstanbulludur. Sinem karakterine hayat veren genç oyuncu Sidal Damar üç Mart bin dokuz yüz doksan iki yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. otuz iki yaşında olan oyuncu aslen İzmir kökenlidir. Ekrem Bozgül, dizide Nusret karakterine hayat veren başarılı oyuncu doğma büyüme Yalovalıdır ve kırk beş yaşında olduğu bilinmekte. Dizide Cemil karakterini canlandıran Can Tarakçı üç Şubat bin dokuz yüz seksen beş yılı İstanbul doğumlu olup aslen İstanbul kökenlidir. Betigül Ceylan, dizide Mukadder karakterine hayat veren başarılı oyuncu on beş Nisan bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Samsun'da dünyaya gözlerini açmıştır ve aslen Samsunludur. Ceren Yüksekkaya, dizinin Deryası bin dokuz yüz seksen dört yılı İstanbul doğumlu olup aslen İstanbulludur. Engin karakterini canlandıran Kutay Şahin bin dokuz yüz seksen yedi yılı Sivas doğumlu olup aslen Sivaslıdır. Deniz Değirmenci, dizide Yasemin'e hayat veren oyuncu yirmi Mart bin dokuz yüz seksen beş yılı Çanakkale doğumludur ve aslen Çanakkale kökenlidir. Yasemin Yeşilgöz, dizide Fadime karakterini oynayan usta oyuncu Ocak bin dokuz yüz yetmiş altı yılı İstanbul doğumlu olup aslen İstanbul kökenlidir. Gülsüm karakterini oynayan Günnur Adıgüzel bin dokuz yüz seksen dokuz yılı İstanbul doğumludur. Yonca karakterine hayat veren Elif Çapkın on bir Ocak bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da doğmuştur. Dizide Ertuğrul karakterini canlandıran Arif Nazim bin dokuz yüz altmış dört yılında Nevşehir'de dünyaya gelen oyuncu aslen Nevşehirlidir. Dizide Cihan karakterini canlandıran Cenaytwrksever on üç Mayıs bin dokuz yüz doksan yılı Bulgaristan doğumludur. Karizmatik oyuncu aslen Bulgar Türküdür. Talyaçelebi, dizide başrol oyuncusu olarak Hançer karakterine hayat veren güzel oyuncu altı Temmuz iki bin yılı İstanbul doğumludur. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek memleketine şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.